Merhabalar, bugün sizlere tarihte 8 Haziran günü gerçekleşen önemli olaylar hakkında yaptığımız araştırmayı, Konsantre Bilgiler kanalı üzerinden sunacağım. Yıl 632 İslam peygamberi hayatını kaybetti. Ebu Bekir Sıddık ilk halife seçildi. Yıl 1624 deprem, Peru'yu vurdu. Yıl 1783 İzlanda'daki Laki Yanardağı 8 ay sürecek püskürme faaliyetine başladı. 9000'den fazla kişi öldü, 7 yıl sürecek açlık dönemi başladı. Yıl 1866 Kanada Parlamentosu ilk toplantısını Ottawa'da yaptı. Yıl 1887 Herman Hollerith, geliştirdiği kart basmalı hesap makinesinin patentini aldı. Yıl 1912 Carl Laemmle, Universal Pictures film yapım şirketini kurdu. Yıl 1949 George Orwell'in 1984 adlı romanı yayımlandı. Yıl 1950 Sir Thomas Blamey, Avustralya tarihinin ilk ve tek mareşali oldu. Yıl 1951 Türkiye'de ilk kalp ameliyatı, Gülhane Askeri Tıp Akademisi'nde yapıldı. Yıl 1953 Michigan'ın Flint kentindeki kasırgada 115 kişi öldü. Yıl 1966 Kansas'ın Topeka kentinde meydana gelen kasırgada 16 kişi öldü, yüzlerce kişi yaralandı. Yıl 1968 James Ray, Martin Luther King'i öldürmek suçundan tutuklandı. Yıl 1975 Kıbrıs Türk Federe Devleti Anayasası halk oylamasına sunuldu ve onaylandı. Yıl 1986 Avusturya Cumhurbaşkanlığı seçimlerini Kurt Waldheim kazandı. Yıl 1987 İstanbul'da deniz otobüsü seferlerine başlandı. Yıl 1993 Devlet Bakanı Tansu Çiller görevinden istifa etti ve DYP Genel Başkanlığı'na aday olduğunu açıkladı. Yıl 1995 Rasmus Lerdorf, PHP dilinin ilk sürümünü yayımladı. Yıl 1995 TBMM, Ege'de karasularını 12 mile çıkarma hazırlıkları yapan Yunanistan'a karşı hükümete savaş yetkisi verdi. Yıl 2004 Venüs, Güneş'in önünden 223 yıl sonra ilk defa geçti. Yıl 2012 Avrupa Futbol Şampiyonası başladı. Siz de Konsantre Bilgiler kanalında sunum yapmak veya içerik hazırlamak istiyorsanız info@konsantrebilgiler.com adresine mail atarak irtibata geçin ve bildiklerinizi diğer insanlarla paylaşarak bilgelik ağacını sulayın.